Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle karışım yapacağız. Çok güzel bir karışım olacak. Hadi başlayalım. İlk Fantamız. Sonra tavşan şekerimiz. Şöyle. Çok güzel. Çakıl taşımız. Hiçbir şey değişmedi. Azıcık da o beyaz leblebi. Den. Beyaz leblebi galiba adı, bilmiyorum. Azıcık daha koyalım. Alamıyoruz. Hop. Bir tane daha. Garip şeyler oluyor. Bir adet çikolata. Karıştırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Onur karışım deniyor bakalım. Sonra ben deneyeceğim.
Çok güzel.
İç bakalım. Nasıl? Renge gay.
İşte şundan ısıralım.
Isır bakalım. Güzel mi? Bir de ben deneyeceğim.
Çok güzel.
Olur mu?
Olur.
Tamam. Şimdi al bakalım. Evet, ben de Onur'un kuzeniyim. Acaba tadı nasıl? Arkadaşlar hiçbir değişim yok. Yine aynı Fanta. <laughs> Yine aynı Fanta. Ben niye koydum bunları? Yine aynı Fanta. Bakalım şunu deneyeceğim. Deneyelim.
Yüzde ellisi bitti.
Bunun güzel tadı var. Güzel ama. Abone olun ha.
Allah çok güzel. Evet, abone olmayı unutmayın. Şöyle içeyim.
Lan çikolata nerede?
Oh. Ye ye.
Hmm.
Bak içinde görün.
Arkadaşlar. Ama rengi kötü oldu ya. Bakın Onur içiyor.
Oh, vallahi
Abone olun ha bu adama.
Tamam.
Kral. Abone olmayı unutmayın lan. Vallahi yeriz size.
Bye bye.
Bye.